Selam arkadaşlar, yeni çıkan yavruların bir görüntülerini göstereyim size. Kuşlarda hangi kuşlar yumurtada onları da sizlere bir göstereyim. Yavruları yeme düştü, ayırdık. Fakat gerçekten artık insanın çelik gibi zırhı, böyle sinir sisteminin olması gerekiyor. Bazı kuşlar öyle gerçekten şey yapıyor ki, insanın sinir sistemiyle oynuyor ki. Yani görüyorsunuz hiçbir şey yapmıyorum. Uzak durduğum halde anne babadan ayırdık ya şu an. Bir yabancılık çekiyorlar. Bir de kıyafet farklı olduğu zaman çok çırpınabiliyorlar, ürkebiliyorlar. Çünkü hiç görmedikleri bir kıyafet giydiğiniz zaman çok farklı renklerde garipseyebiliyorlar. Bu odaklamamış. Şöyle odaklayalım. Yani içeriye girer girmez bu ikisi çırpınmaya başlıyor ve bunlar çırpındıkça diğerleri de çırpınmaya başlıyor. Artık sinirlerim <laughs> gevşedi. Sabah video çekecektim, sinirden çekemedim. Şimdi bir çekim dedim, yine aynı biliyorsunuz, görüyorsunuz yani çırpınmalar. Hiç. Şunlardan bir uzak duralım da sizlere bir yavruları göstereyim ben. Burada iki yavrumuz var. Bir tane yavrumuz daha vardı. O tuhaf bir şekli vardı. Durmuyordu yerinde, sabit duramıyordu. Şöyle göstereyim sizlere tekrardan. Sabit duramıyordu. Çok kötü bir haldeydi. Öldü. Burada şu an dişimiz yatıyor. İki tane yumurtası var. Yavrular daha yeme düşmedi. Lutinolar tekrardan yumurtladılar. Burada şu an kuşumuz içeride ama white face yavrularımız var 3 tane. Şu an kendisi yatıyor. Bir çıkarsa göstereceğim fakat kısmet olmayacak herhalde. Bunları gösteremeyeceğim. Burada çok şey oldu. Yumurtalar vardı. Yumurtalara yatıyorlardı. Birkaç yumurta olmamıştı. Son yumurtladığı yumurta şey olmaya başlamış, damarlanmıştı. Arkasına tekrardan yumurtlamış. Yumurtanın birini aldım, buraya koydum. Baktım yumurtlamaya devam ediyor. Diğer yumurtaları attık. Bir tane damarlı var. Onu da şimdilik bekletiyorum. İlerleyen süreçte belki şunların altına atarım eğer ki içinden sıkıntılı yumurtalar çıkarsa. Fakat bura maşallah yani bayağı bir yumurta var. Şöyle göstereyim. Bayağı bir yumurtladı. Bir tanesi sadece onların değil. 6 tane yumurta var şu an. Yumurtalardan bir tanesi sanki bana sıkıntılı gibi geldi de.
Yok. Neyse. 6 yumurta var burada. 5 tanesi kendi yumurtaları maşallah. Yani bu postada bayağı bir coştular. Diğer bir tanesi de bu kuşumuzun. Bu arada arkadaşlar bir white face yavrumuz daha var. Onu da bir tane arkadaş ayırttırdı. Israrla daha öncesinden bizden kuş almıştı. Kuş istiyordu. Unutmuştuk. Daha sonra tekrardan aradı. Ya abi dedi böyle böyle senden kuş istiyorduk. Hiç dedi ses soluk çıkmadı. Tamam dedik. Ama dedi ele alışkın halde istiyorum abi. Şöyle elimin halini de size gösterebilirsem eğer. Işık da burada odaklarsa. Olmadı resmini atarım size ilk zamanlar. Şöyle bir odaklatıp da. Bunlar geçmiş hali. Buralarda vardı. Size çekmiştim, resmini katarım eğer şey olmazsa. İstedi ele alışkın bir şekilde ısrarla. Tamam dedik, ele alıştırdık. O kadar uğraştık. Bayağı bir uğraştık. Normal ele alıştırılmamış fiyattan arkadaşa söyledik. Fakat nedendir ki son dakika hazır dedik, kuş gelip alabilirsin. Ya abi dedi virüs var, şundan bundan eve çıkamıyorum. Ki çoğu insan tamam haklıdır fakat virüs varken bunu söyledi. Ve ayrıyetten yani sonuçta almak isteyen insan, ben zaten şu virüs muhabbetinden dolayı hiç kimseye eve almıyorum. Eğer ki alacak arkadaş varsa da zaten kapının önünde kafeste gösteriyorum. Tamam dediği zaman eldivenle koyuyorum kutuya, o şekilde veriyorum. Hiçbir şekilde yakın temasta bulunmuyorum. Eve almıyorum zaten. Yani anlayacağınız ki o arkadaş kapora da gönderecekti. Gerek yok dedim. Fakat bu kadar uğraşmamıza heder oldu. Bundan sonra da hiçbir şekilde uğraşmayacağım. Gerçekten çünkü iyi niyetli davrandıkça sonu berbat oluyor yani. Hiçbir şeyi yok. Bir amacı yok. O yüzden de arkadaşlar bundan sonra bu arada Adana içinde ikametgah edip kuş almak isteyen arkadaşlar varsa şu an hazırda 2 tane white face yavrumuz var. Almak isteyen arkadaşlar Instagram hesabımızdan da ulaşabilir. Erhaner01. Fakat Adana içi arkadaşlar. Yani gelip kendiniz elden alacaksınız. Gönderim yapmıyorum. Yavruyu besliyor herhalde içeride. Lutinolar kocaman oldu ya maşallah. Şunların yumurtasını da göstereyim.
Bir taneyi kırmışlar herhalde. Şu iki tanesi yeni yumurtlamış. Diğerleri bunlar herhalde bozuldu ya. Bakayım. Ya bu gitmiş zaten, bozulmuş. Soğumuş zaten. Bu dolu. Bunu da atacağım, köşede dursun ya. İlla ki iş yerinden bir tanesi şey çıkmıştır. Porsuk bir müsaade edeceğim mi? <clears throat> Geç babam, geç içeri. Sen burada kal. Hay hay. Bu çırpınmaları beni benden alıyor var ya artık gerçekten. Şöyle kuşların hepsini detaylı bir göstereyim. Uzun zamandır zaten doğru düzgün bir video çekmiyorduk. Bu iki erkeğe de inşallah bakalım bir şey ayarlayabilirsek. Albino dedik, bu arada albino da öldü arkadaşlar, haberiniz olsun. Bir tek <laughs> white face yavrumuz kaldı. Ufak yavru, o da burada. Anne babanın arasına sıkışmış. O da kısmet değilmiş arkadaşlar. Olacağı varsa olmuyor işte. Yani albino kısmetimizde yok. Bir dahaki sefere denk gelirse zaten başka kuşların altına atacağım albinoyu. Bakalım belki o zaman <laughs> şey olur. Ne zaman kendimize ayıracağız desek zaten o süreçten sonra hiçbir şekilde albino kısmet olmadı. Ondan öncesinde hiç albino umursamıyorduk. İkişer üçer tane geliyordu. Satıyorduk. Bu da çatır çutur yemini yiyor. Bu da felaket bir şekilde yumurtlayacağı zaman ishal oluyor ve çok kötü bir koku yayıyor. Normalde hani tamam ishale yakın olur. Bu bildiğiniz bayağı bir cıvık. Bildiğiniz bayağı bir ishal oluyor. Anlamadım gitti. Şu tosunların da son görüntülerini şöyle gösterelim. Komando gibi.
Ondan sonrasında videoyu sonlandıralım arkadaşlar. Dediğim gibi şu an zaten Ayber kardeşimizin kuşu şuradaki tosun. Onu da şöyle gösterelim. Ayber Cömert Pay'ın. Hop. Anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Yani çok fazla bir gelişme yok. Yavrular çıktı. İnşallah onlar da büyüdüğü zaman detaylı bir şekilde onların da görüntülerini, videolarını atarız. Şimdilik kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.